Türkiye Futbol Federasyonu Amatör Lig'de mücadele eden Yeni Siirt Spor, ligin ikinci yarısına yeni transferleriyle hazırlanıyor. Ligin ilk yarısında farklı bir isimle ligde mücadele eden Yeni Siirt Spor, ligin ikinci yarısına yeni isim ve yeni transferleriyle giriyor. Deneyimli teknik adam Ahmet Kurt'un teknik patronluğunu yaptığı Yeni Siirt Spor, bugün Batman Belediyespor ile hazırlık maçı yaptı. Siirt Atatürk Stadyumu'nda oynanan maçı çok sayıda taraftar izledi. Batman Belediyespor'a bir sıfır mağlup olan temsilcimiz ikinci yarı hazırlıklarına aralıksız devam ediyor. Kulüp Başkanı Ali Can Yeşil takım hakkında bilgi vererek takıma destek olunması konusunda çağrıda bulundu.
Amatör Ligi'nin birinci devresini lider tamamladık. İkinci devresini yeni bir yönetim, yeni bir isimle yola yeni bir isimle yola devam etmekteyiz. Bu doğrultuda e, hedefimiz olan şampiyonluğa ulaşmak için öncelikle takımın başına deneyimli, başarılı ve emektar futbolcu Ahmet Kurt getirilmiştir. Yeni transferlerimiz var. E, Serdar Kurt, Deniz Ay, Muhammed Elçi ve Sezgin Tez. Transferlere devam edilecektir. E, profesyonel anlamda bir takımımızın e, olmaması bizi bize derin bir üzüntü yaşatmaktadır. Ve Siirt halkına da e, büyük bir üzüntü yaşatıyor. Bu doğrultuda e, biz elimizden gelen tüm çabayı sergilemekteyiz. Devre hazırlık devresinde ilk hazırlık maçımızı Batman Belediye ile yapmış bulunmaktayız. Sezona iyi e, bir şekilde hazırlanıyoruz. E, bizim e, öncelikle hedefimiz Siirt'i eski günlerine taşımak ve e, özlenen Siirt'i iyi, iyi yerlere getirmek. E, biz e, Sayın Valimizden, milletvekillerimizden, belediye başkanımızdan, değerli iş adamlarımızdan, sivil toplum kuruluşlarından ve büyük bir büyük Siirt taraftarından destek bekliyoruz. Bizlere bu fırsatı verdiğiniz için de Kanal elli altı ailesine e, teşekkür ediyorum. Yönetime teşekkür ediyorum.